Evet arkadaşlar, geldik LC Waikiki'nin bayram sezonu kıyafetlerine bakmaya. Girelim bakalım ne güzellikler varmış. Evet arkadaşlar, bayram üzeri çok güzel kıyafetler gelmiş. Yeni kıyafetlerden bilgimiz olsun. Evet sevgili dostlar.
Abla şu kapının ağzını bir açalım. Teşekkür.
Evet sevgili dostlar, şöyle çok şirin yazlık kıyafetler var. Bunları altına böyle bir şey kombinleyebiliyoruz.
Kombin.
Fiyatları şöyle. Evet, 99 900.
99 900.
Bu nedir? Yeni kıyafetler.
69.
Evet. Aynı modelin
Renk.
başka renkleri de mevcut arkadaşlar. Fiyatlar aynı. Evet arkadaşlar. Böyle tunikler var. Gayet güzel. Bunun pek çok renkleri de mevcut. Fiyatı bu şekilde.
119.
Aynı zamanda sezon geçişleri de var. Şöyle baharlık çok çeşitli
Şöyle.
renklerde bulmanız mümkün. Fiyatını da bakalım. Evet.
59 900.
59 900 arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle çok şık bir tunik elbise olabilir.
Elbise de olur. 69
69 900 ve çok canlı bir kırmızı, muhteşem güzel elbise olabilir, tunik olabilir.
89.
89 900 arkadaşlar. Yine böyle güzel bir bluz olabilir.
Bunların
69,99. Evet arkadaşlar, bunların da her beden ve her rengini bulmanız mümkün. Gayet şık ve çok ucuz, çok uygun fiyata 49,99, 50 lira.
50 lira.
Evet arkadaşlar, böyle kısa kollu yazlık kıyafetlerde var. Fiyatına bakalım.
54.
54,99 ve
Böyle düşük kollu var.
desensiz arkadaşlar. Model olarak boncuk konulmuş, düğmeler konulmuş.
Küçük kollu.
64,99. Yine şöyle güzel şık bir tişört daha 54,99 arkadaşlar. Fiyatlar gayet uygun aslında. Değil mi? Evet arkadaşlar, çok şık, böyle cıvıl cıvıl çok güzel şortları var, cepli.
Cebi de
Fiyatı neymiş? 39,99 lira arkadaşlar. Ne kot modeli. Çok nefis. Üzerine güzel tişörtlerden aldığınızda gayet nefis, 59,99 arkadaşlar. Dediğim gibi çok canlı, çok renkli, çok güzel şortları var. 109,99'muş bunun da fiyatı. Evet arkadaşlar, kot, şort, etek tarzı. Eskiden bunlar modaydı, bilenler biliyor.
şu anda yine
Şu anda tekrar gündemde
69.
69,99. Böyle renk renk görüyorsunuz. Çeşitli renklerde ve çeşitli modellerde. Evet, bir modeli bir şort 139.099 ve kot pantolonlar yine dediğim gibi her renk ve her model bulmanız mümkün. 139,99 fiyatlar. Evet arkadaşlar, beyaz renkte,
Çekilir Gel aç.
fiyatı 99,99. Pek çok çeşit ve model var. Bedenleri mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar gayet şık bir gömlek. 119,99. Taytınızın üzerine de giyebilirsiniz. Kotunuzun üzerine de giyebilirsiniz. Ve kot ceketler arkadaşlar. Yani gömlek olarak da giyebilirsiniz, ceket olarak da giyebilirsiniz. Sıcak yaz aylarında akşamın serininde diyelim, üzerinize alabilirsiniz. 129,99. Çok da güzel. Gördüğünüz gibi pek çok rengi de mevcut.
Bunun ne kadarmış? 149,99. Evet arkadaşlar. Böyle renk renk, çok şık, çok güzel eşortmanlar var. Gayet güzel. 69,99. Her rengi mevcut arkadaşlar. Yine benzer ama farklı bir model arkadaşlar. 109,99 lira. Evet, bir pantolon modeli arkadaşlar. Yandan fermuarlı. Gayet güzel bir pantolon arkadaşlar.
89.
89 900 arkadaşlar. Yine güderi bir pantolon. Kumaşı güderi arkadaşlar. Yine yandan fermuarlı bir pantolonumuz.
56.
56 900 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gayet şık ve tam yaz için ferahlatıcı, çok şık, çok canlı bir pantolon. 149 900 arkadaşlar. Ve yine ferahlatıcı, rahat, böyle uzun etek sevenlere çok şık bir görünümlü etek arkadaşlar. Çok canlı. 129 900. Bu sene yaz çok canlı olacak. Gördüğünüz gibi çiçeklerle donatılmış, tam bahar yaşanacak kıyafetler üzerinde. Evet arkadaşlar. Şimdi de elbise modellerimize bir bakalım. Yine dediğim gibi bu sene yaz çok canlı geçecek. 109 900 fiyatı. Elbiseler yine başka bir, ister tunik olarak giyin, ister elbise olarak giyin. Gayet şık, gayet güzel. 119 99. Evet, çok nefis bir elbise. Gördüğünüz gibi çok nefis bir elbise. Nedir fiyatı? 199 900 arkadaşlar.
Bu senenin modası bunlar arkadaşlar. Bu model elbiseler bu senenin modası 129 900. Bunların her rengini bulmanız, almanız mümkün. Bu sene moda. Bir yine farklı bir seçenek arkadaşlar. Yazlık güzel bir elbise, kemerli 199 900 arkadaşlar. Gayet şık bir elbise. Evet arkadaşlar, herkese, her zevke hitap ediyor. Geldiğiniz zaman gayet canlı, şık elbiseler. 99 99 100 diyelim. Gayet narin, şık, çok rahat bir elbise arkadaşlar. Renk olarak da çok canlı, çok güzel. 169 900 fiyatı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir yeşil elbise, model farklı. 129 99 demiş fiyatı, 149'dan inmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi erkek tişörtlerine bakıyoruz. Mağazada bayram üzeri güzel indirimler de yapılmış. Çok şık bir erkek tişörtü yazlık. 99 99, pek çok rengini bulmanız mümkün. Bu da benzer bir tişört arkadaşlar. Erkek tişörtü. Ancak bu penye arkadaşlar. 59,99 penye tişörtümüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farklı bir tişört, yazlık tişörtler. Çok güzel bir görünümlü model olarak 99,99 fiyatı. Evet arkadaşlar, bu da önden fermuarlı erkek tişörtü, siyah renkli, 34,99 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok rahat, çok canlı, desenli, güzel bir tişört. Fiyatı 39,99 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, erkek şortları rahat, istediğiniz gibi yaz aylarında giyebilmeniz için 129,99 9 mağazada ve kot şort istediğiniz renk ve modelde 119,99 lira arkadaşlar. Ve farklı bir model, farklı bir kumaş 89,99 arkadaşlar, bunlar gayet şık. Evet, yine çizgili rahat bir şort modeli. Fiyatı 79,99 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine erkek tişörtleri gördüğünüz gibi çok güzel tatlı bir yeşil. 100 pardon 44,99 arkadaşlar fiyatı. Evet arkadaşlar, bahar hatta yaz erkek tişörtlerine de gelmiş. Çok canlı, çok cafcaflı. 59,90 arkadaşlar fiyatı. Evet, bu modeller eskiden çok modaydı. Yine kıyafetlerde eskiye dönüş görüyoruz. Gayet şık bir tişört. 69,99 arkadaşlar. Evet, enis ve yelkenli modeli, desenli bir tişört. Gayet şık, tatlı bir rengi var. Evet arkadaşlar, 44,99 tişörtümüzün. Evet arkadaşlar, erkek giyimde kot, ceket ve mont modelleri gayet şık, gayet güzel bir model. 150 arkadaşlar. Yani 149,99. Ve arkadaşlar yine kotta farklı bir model, az öncekinin çok daha farklısı olan bir model. Yine 149,99. Evet, beyaz renkli fermuarlı farklı bir kot. Kol ağızları fermuarlı. Gayet şık, gayet güzel bir model arkadaşlar. Ne kadarmış? Yine 149,99.
Evet. İster gömlek olarak giy, ister baharlık ceket olarak giy arkadaşlar. Gayet güzel erkek giyimde 179,99 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine üzerinize giyebileceğiniz baharlık güzel bir ceket. Şöyle fermuarlı, gayet şık. İç cepleri de var, dış cepleri de var. Bol cepli bir ceket. Neydi fiyatı? 169,99. Evet arkadaşlar, erkek reyonunda tişörtler 17,99. Gayet şık bir görünümü var. Bu da farklı bir rengi, farklı bir modeli arkadaşlar.
Bayanlar kullanıyor.
Ve arkadaşlar 34 liraya çok şık bir tişört. Evet, cap canlı güzel bir tişört. 44,99 liraya arkadaşlar. Fiyatlar gayet uygun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi renk çok nefis, güzel bir yeşil ve uzun bir tişört. Ne kadar? 14,99.